Herkese kolay gelsin. E-Devlet'e güvenli bir şekilde giriş yaptıktan sonra bu evlenecek gençlerin desteklenmesi projesi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan hizmet. Buraya başvuru yapmak için giriş yapıyoruz. Dediğim gibi E-Devlet'e güvenli bir şekilde giriş yaptıktan sonra evlenecek gençlerin desteklenmesi başvurusuna, hizmetine geliyoruz. Orada gördüğünüz gibi uyarıda diyor ki hizmeti 18 yaş üstü ve 30 yaş altı kullanıcılar kullanabilmektedir. Burada bu uyarıyı vermesinin sebebi yaş aralığının hani benim açımdan tutmaması ama sizin bakımınızdan kriterleriniz uyuyorsa zaten hani burada en azından yaş bakımından böyle bir uyarı çıkmayacaktır. Şartları, aşamaları takip ederek başvurunuzu gerçekleştirebileceğiniz kanaatindeyim. Gene bir sıkıntı çıkacak olursa Alo 183'ü arayarak da destek isteyebilirsiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ulaşabileceğiniz bir numaradır.